Yekta Bey. Dur abi dur dur. Buradan konuşalım abi. Rahatsız olma.
Evet, seni dinliyorum. Ne söyleyeceksin karım hakkında?
Önce para.
Önce bilgi.
Tamam. Kısa keseceğim. Kızın yaşıyor.
Ne kızı?
Ya karının öldü dediği bebek yaşıyor. Yani karın beş yıldır sana yalan söylüyor Yekta Bey.
Burası mı?
Evet burası.
Şşt, ne yapıyorsun? O herifi bulup kafasını kıracağım. Saçmalama. Adamın eline kol mu vereceksin?
Ya Selçuk haklı. Hem aile karışmamızı istemiyor.
Bir aksilik olursa gider müdahale ederiz. Burada bekleyelim. Kapat kapıyı da.
Şimdi parayı alayım.
Nereden bileceğim doğru söylediğini?
Kızının saçı. Önce para. Doktorsun, ne yapacağını bilirsin sen. Yine görüşeceğiz.
Ne söyledi karımla ilgili? Konuşsana. Ne söyledi Aylin'le ilgili?
Kızının yaşadığını söylüyor abi. Bu da kızına aitmiş.
Bu imkansız. Ölü doğdu o.